Hızır ne karşılığında Demet'i verecekmiş Tufan? Bu adam senin düşmanın değil mi?
Bugün için düşmanım doğru. Ama aynı zamanda eski bir dostum. Evladını kaybetmiş bir baba. Hem de kızını.
Abla sen inandın mı bu Hızır'ın dediklerine?
Ne bileyim yani öyle gibi konuştu ama sonradan da yok ben yetişemedim, yok sözümü geçiremedim derse de şaşırmam. Sonuçta Hızır benim ne eski ne de yeni dostum.
Hızır bir şeye söz vermişse yapar.
Hayır, sen ne dedin bu adama Tufan? Yani neticede iş var, o var, bu var. Silah işinden vaz mı geçtim dedin? Ya da ne bileyim, aldığımız parayı geri vereceğiz mi dedin?
Demek ki herkes sizin gibi bakmayı dünyaya Köksal. Ben burada kızımın hayatını düşünüyorum. Sen hala diyorsun ki işti paraydı. Ne Hızır benden bir şey istedi, ne de ben ona bir şey vaat ettim. Anladın mı?
Abi demek ki Demet'i teslim ettiklerinde bir şey isteyecekler.
Nerede nasıl teslim alacağız? Yani bilelim de ona göre hazırlıklı gidelim.
Siz eve gidin ben getireceğim dedi. Artık ben dediği kim, kimler, nedir bilemiyoruz.
Reis, sokağa bir araba girmiş. Hızır Reis'in arabası diye ışıklar. Tek arabaymış.
Nasıl tek araba?
Hoş geldiniz.
İyi misin kızım? Bir şey yok ya.
İyiyim baba.
Kızım.
Eski günlerin hatırına bir acı kahvemi içer misin Hızır?
Diyeceklerim var Tufan.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Geç Hızır. Buyur. Eğer konuşacakların özelse herkese göndereyim, baş başa oturalım.
Kadınlar gitsinler. Bunlar kalsın. Hepimiz bir şekilde bu noktaya geldik. Bilerek ya da bilmeyerek geldik. İsteyerek ya da istemeyerek geldik. Birilerinin iteklemesiyle ya da kendi ayaklarımızla koşa koşa geldik. Fark etmez. Ama görüyorum ki bazılarının vuruşma ahlakı yok. Bunlar kızını kullanıyorlar. Bunlara kızan birileri de aynı şekilde cevap veriyor.
Bizim kardeşimiz öldü. Senin kardeşin İlyas ölse sen ne yaparsın?
Kes ulan sesini.
Tufan, yarın kızın ve eşin şehri terk edecekler. Hatta mümkünse ülkeyi. Gördüğüm kadarıyla bu bicolar kardeşlerinin akıbeti başlarına gelinceye kadar rahat durmayacaklar. Karın ve kızın gittikten sonra bunlar ölecekler.
Biz öleceğiz. Sen de Tufan'la dost olacaksın, öyle mi Hızır?
Tufan benim için çoktan öldü.
Bu ikisini bilmem ama öbürlerini göndermek benim işim.
İyi. Sen işini yap. Ben de işimi.
Bizim de elimiz armut toplamıyor herhalde, cevabını alırsın.
Bana bak lan. Kan yarından sonra akacak dedim. Bu gece akacak olsaydı sizi kendi kanınızda boğardım.
Abi bak adam tek başına hazır ayağımıza kadar gelmiş. Gidip sıkayım şuna kapının önünde. Yok kapının önünde olmaz dersen iki sokak ötede sıkayım halledeyim.
Eski bir dostun, şimdiki düşmanın olarak sana bir tavsiye vereyim mi? Yalnız gezme.
Nereye gidiyorsun?
Hakarete uğradık enişte, görmedin mi? Oturup bir de senden nasihat dinleyecek halim yok.
Artık kahpelik yapmak yok. Ha sizin aklınızdan ne geçiyor ben bilmiyorum zannediyorsunuz. He? Geç otur yerine. Bu kapının dışına çıkanın beynini dağıtırım ha.
Tufan ne oluyor?
Bir şey oldu yok Bahar. Siz çıkın yukarı, ben birazdan gelirim yanınıza.
Bahar'la Demet yarın gidecek. Sonra da biz eniştenle oturup konuşacağız Volkan.
Sonra ne konuşacakmışsın benden? Ne konuşacaksan şimdi konuş.
Ne oldu Tufan? Hızır'la kapının önünde sarılıp dost olduğunuzda haberimiz mi yok? Ha?
Az önce Hızır dedi ya, sizde vuruşma ahlakı yok diye. Eksik söylemiş. Sizde hiç ahlak yok. Dediğin gibi bacınla Demet'i göndereyim. Zaten sizle bir oturup konuşacak.